Hepsi de toprak olacaktır diyor ve yine sözünü bırakıyor.
Yeşim Hanım İzmir'den hoş geldiniz. Neşeli günler demiş. Çok teşekkür ederim.
Evet, meşhur mezarlığa geldik. Caminin olduğu meşhur mezarlık. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Daha önceki videomda söylemiştim. Sakarya'ya gideceğim. İlginç bir hikayesi olan bir yer var. Oraya gidip çekim yapacağım demiştim. Şu an geldim. Burası Sakarya'nın Erenler ilçesine bağlı Büyükesence köyü. Burada çok eski tarihi bir cami var. 670 yıllık cami, Orhan Camii adında. Buranın ilginç bir hikayesi var. Birkaç rivayet var burayla ilgili. Onu anlatacağım size. Girip çekim yapacağım. Hadi bakalım gidelim görelim nasıl. Küçük Esence, Büyük Esence, Hasan Bey, Çaykışla Mahalle Mezarlıkları. 4 tane mahalleyi, yani 4 tane köyü kapsıyormuş. Burası sonradan yapılan yeni cami, Orhan Camii. Arkadaşlar tesadüf. Ben buraya geldiğimde buraya Büyükşehir Belediyesi'nden yetkili kişiler geldi keşif için. Onları beklemek zorunda kaldım. Onlar geldiler, burada bayağı bir inceleme yaptılar. Çünkü bu cami restore edilecekmiş. Yani bir sene, bir iki sene içerisinde restore edilecekmiş. Onun için gelip incelemeler yaptılar. O yüzden ben onları bekledim. Şimdi girelim bakalım. Burası mezarlığın içerisinde olan bir yer. Çok büyük arazisi var. Yaklaşık 25 bin metrekarelik bir alanmış burası. Şu yeni yapılan caminin arkasında devam ediyor bakın. Hem buradan görünüyor. Bayağı gidiyor arazi sınırları. Şuradan devam edelim bakalım. Tarihi camiye doğru. Hemen şurada karşıda gördüğünüz gibi gidelim bakalım. Çekip göstermeye çalışayım size. Biraz da tarihini anlatayım. Görüyorsunuz. Burası mezarlık. Burası 3-4 mahalle köyü kapsayan bir yer. Burası Orhan Camii diye geçiyor ismi. Orhan Gazi döneminde yapılmış, 1326 yılında yapıldığı söyleniliyor. Tam net değil tarihi. En eski camilerden bir tanesiymiş burası. Burayla ilgili bazı rivayetler var. Mesela az önce de bir bilgi aldım. Gezen cami de diyorlarmış buraya. Çünkü ağaç tomruklarının üstüne yapılmış.
Burası çok su alan bölgeymiş zamanında. Su aldığı için yüzüyormuş suyun üzerinde cami. O yüzden gezen cami demişler buna. Ama hani rivayet böyle, doğru mudur, yalan mıdır bilemeyiz. Başka bir rivayet daha var. Aslında o yüzden geldim ben buraya. O çok benim ilgimi çekmişti. Bu Büyükesence köyünden birisi bana anlattı. İşte amcalarımız, dedelerimiz hep konuşurlardı falan dedi. Rivayete göre şu yeni yapılan cami yapılmadan önce burayı yıkmaya çalışmışlar. Yıkmışlar galiba. Ertesi gün geldiklerinde cami eski halindeymiş. Öyle bir rivayet de var. Ya o yüzden aslında gelip ben burayı çekmek istedim. Göstermek istedim nasıl bir yer olduğunu. Bayağı çok ilgi duyulan bir yer burası. Şöyle çekip etrafından göstereyim size. Sonra içini çekerim. Görüyorsunuz, ağaçların üzerine yapılmış bir cami. Şu minaresi orijinal değilmiş. 1967 depreminde yıkılmış. Ondan sonra tekrar yapmışlar. Bu cami çantı yöntemiyle yapılmış. O zamanlar Osmanlı Devleti'nin ilk 250 yıl zamanlarında kullanılan teknikmiş bu çantı tekniği. Yani çivi kullanılmadan ağaçları oyarak geçmeli şekillerde birbirlerine bağlayıp duvar duvar şeklinde yapılan bir sistem. Görüyorsunuz. Dediğim gibi restore edilip kazandırılacakmış, tarihe kazandırılacakmış burası. Çünkü en eski camilerden bir tanesi. İçine girip bakalım. Ay ne tatlısınız siz. Gel bakalım buraya. Gelin bakalım. Gelin. Ay. <laughs> Köpekler de var burada. Onlara büyük ihtimalle bakıyorlar burada. <laughs> Ay. Annesi de var, korktu. Şuradan bana bakıyor. Gelemiyor. Neyse biz içerisine girelim. Bakalım. İçerisi ne durumda? Oo. Bayağı kötü bir durumda. Gerçekten. Harap olmuş. Vay be. Şu mihrap ve minber orijinal değilmiş. Sonradan yapılmış.
Şu an bastığım yer resmen sallanıyor. Üst katı da var. Görüyorsunuz. Şu duvarlarda ilginç şeyler var. Böyle işaretler yapılmış. Anlayamadım ne olduğunu. Ama mutlaka bir anlamı vardır. Burada da var. Bir işe yarıyor ki yapmışlar. Mahvolmuş bir durumda. Şuraya bakar mısınız? Asma katı. Yani eğilmiş resmen. Sanki duvarlardan aşağı doğru yamulmuş gibi. Üst kata çıkıp bakalım. Çürümüş resmen. Bastığım yer her an kırılabilir. Şöyle dikkatli dikkatli geçmeye çalışayım ama hiç güvenli görünmüyor. Evet. Asma kata geldik. Tavan çok alçak. Eğilmek zorundayım. Burada nasıl namaz kılmışlar ki zamanında? Onu anlayamadım. Çok enteresan. Yani ayakta durmak mümkün değil. Şurası da çatı arası. Hiçbir şey yok. Böyle bir yer. Kullanılan malzeme ağaçlardan dolayı buraya has bir koku var dendi ama ben o kokuyu alamadım. Yani nasıl bir koku? Çok fazla şey yapamadım yani, anlayamadım. Ağaçların üstüne böyle kerpiç gibi harç yapmışlar. Dışarı çıkıp bakalım bir de.
Aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu camide her yerde olduğu gibi burada da bir define araması yapmışlar. Kazı falan yapılmış hep buralarda da. Yani anlayamıyorum, gerçekten anlam veremiyorum. Her yerde define arıyorlar. Allah aşkına caminin içinde ne olabilir define olarak? Yani o kadar saçma ki. Yani bu define arayanlar da ne yaptığını bilmiyor bence. Gerçekten saçmalıyorlar. Caminin altında define mi olur ya? Allah aşkına ya. Çok saçma. Define arayanlar o yüzden camiye çok zarar vermişler zamanında. Cami yakın zamana kadar kullanılmaya devam etmiş. Bu caminin imamı varmış Hasan Hoca. 112 yaşında vefat etmiş. Buraya gömülmüş zaten. Birkaç sene önce ölene kadar bu cami kullanılmış. Ondan sonra resmen cami terk edilmiş, bırakılmış, bu hale gelmiş. Bu çantı tekniğiyle yapılan camilerden Türkiye'de çok azmış sayısı, 3-4 tane falan var diyorlar. Çünkü ayakta kalamamış, yıkılmış, yok olmuş. O yüzden bunu da restore edip bu tarihi yaşatmak istiyorlarmış. Eski Osmanlı mimarisiymiş çünkü bu cami. Restore edip kazandırmak istiyorlarmış tarihe. Bakalım görelim nasıl olacak. 1-2 sene içerisinde yapacaklarmış. Şadırvanı var dediler. Sanırım burası da oranın şadırvanı ama değişik bir şadırvan. Kuyu var diyorlar şadırvanın içerisinde. Şu sarmaşıkların arasından girebilecek miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Girmeye çalışacağım. Çok... Allah, düşüyordum. Burası çok ilginç. Herhalde burayı da kazmışlar galiba. Burası bir kuyu. Bildiğimiz bir kuyu. Şu da depo olsa gerek. Su deposu. Buradan eskiden görüyorsunuz kuyu. Bu şadırvan bizim bildiğimiz şadırvanlar gibi değil. Kuyu şeklinde şadırvan. Buradan kovayla su çekip abdest alıyorlarmış. Öyle bir şadırvan burası. Ama çok tehlikeli. Sarmaşıklar her yeri sarmış. Bir de burası çukur. Görüyorsunuz yani burayı da kazmışlar belli. Yani kendi kendine olacak bir şey değil bu böyle. Enteresan bir şadırvan. İşte eskiden böyleymiş. Şöyle etrafını çekip göstereyim. Böyle bir yer.
Az sayıda görebileceğiniz tarihi yerlerden bir tanesi burası. Merak edip görmeye geldim. Bir takipçimden tavsiye almıştım. Geldim, gördüm işte. Burası böyle bir yer. Açıklama bölümüne detaylı bilgileri yazarım. Öğrendiğim kadarıyla, ulaşabildiğim bilgiler kadarıyla açıklama bölümüne yazarım. Oraya bakarsınız. Şöyle tekrar göstereyim size. Dediğim gibi değişik bir yer, değişik bir yapı. Burada da böyle minnoşlar var. Camiyi bekliyorlar. Gelin bakalım. Gelin bakalım. <laughs> Gidiyorlar. Böyle bir yer işte. Yani çok sıradan görünüyor tabii ama oysa ki çok büyük tarihi öneme sahip bir yer. Çok basit bir görüntüsü var ama aslında öyle değil. Çok farklı bir yapı. Eski Osmanlı mimarisi. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar burası böyle bir yer. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. İlerleyen zamanlarda burası restore olduktan sonra ziyarete gelebilirsiniz. Şimdi buradan yine Sakarya'da böyle çok meşhur olan bir yer var. Büyülü Köy diyorlar, Azem Köyü. Çok enteresan bir hikayesi var. Oranın konumuna ulaşamadım, konumunu bulamadım. Ama gidip bulmaya çalışacağım. Terk edilmiş bir köymüş. Kimse giremiyormuş. Girenler de çıkamıyormuş falan. Öyle bir hikayesi var rivayete göre. Gidelim bakalım, görelim nasıl bir yer. Arkadaşlar şu an ben Büyülü Köy dedikleri, Azem Köyü dedikleri yere geldim. Burası Davutağa Köyü, Düzce'ye bağlı. Sakarya'da diye söyleniyor ama Sakarya'ya bağlı değil, Düzce'ye bağlı burası. İnternette buranın büyü yapıldığını, cinler tarafından istila edilip köy halkı tarafından terk edildiği yazıyor. Bir sürü YouTuber burada gelip video çekmiş. Burası terk edilmiş ve kimse de buraya giremiyormuş. Öyle bir hikaye anlatıyorlar ama muhtarın oğluyla konuştuğumda öyle bir hikaye olmadığını, yalan olduğunu söyledi. Görüyorsunuz bakın internette gezen, dolaşan fotoğraftaki ev şu ev. Hatta ormanın içerisinde olarak gösteriyorlar bu evi. Oysa ki alakası bile yok. Şöyle bahçeli bir ev görüyorsunuz. Yani buraya geldim. Çekim yapayım dedim. Görüyorsunuz burada köyde yaşayanlar var. Terk edilmiş bir köy değil. Yerleşim olan bir yer. Tamamen yalan olduğu söyleniyor. Gerçekte öyle bir hikayenin olmadığını, uydurma olduğu söyleniyor. Ben de merak etmiştim. Gelip göreyim dedim. Sakarya'ya bağlı değil, Düzce'ye bağlı burası. Davutağa Köyü. Dediğim gibi öyle bir hikaye yokmuş. Yalanmış yani.
Ben şöyle isterseniz şöyle biraz etrafı göstereyim size. Siz de görün. Evlerde yaşayanlar varmış. Ve şurada terk edilmiş bir ev var. Öyle söyledi bize arkadaş. Şurada görüyorsunuz bacalar tütüyor. Yani evlerde yaşayanlar var. Ufak tefek şöyle birkaç tane terk edilmiş evler var tabii. Şurada da mesela bir terk edilmiş bir eski bir yapı var. Birkaç tane tarihi ev var. Arkadaşla konuştuğumda kesinlikle öyle bir hikayenin olmadığını söylüyor. Tamamen uydurma olduğu söyleniyor. Ama Azem Büyüsü, Cin Karası dedikleri film de çekilmiş. Biz de böyle bir hikayenin olduğunu bilmiyorduk. Filmden sonra öğrendik dedi. Yani kesinlikle uydurmaymış. Şurası da terk edilmiş bir ev. Evin içerisine girmeyeceğim maalesef. Çünkü sorun olabilirmiş. İzin almadan kesinlikle girmeyin dedi arkadaş bize. Şurada da var bir tane terk edilmiş ev. Şurada da var. Söylentilere göre güya bu evlere kimse giremiyormuş. Girenlerin de başına bir şey geliyormuş. Şöyle gideyim bakayım. Evlere bile yaklaşılmıyormuş güya. Kapısı kilitli, açık değil. Sorun yaşamamak için zaten ben de girmek istemiyorum. Problem olabilirmiş. Ne görüyorsunuz, bir sürü terk edilmiş ev var. Biraz da şu evi çekeyim. Şöyle yaklaşayım. Kapısı kilitli. İşte böyle bir yer. İnternette dolaşan fotoğraf burası. Azem Cin Karası filminin çekildiği evmiş burası. Arkadaşlar Sakarya Büyükesence köyünün oradaki mezarlıktaki eski tarihi camiyi görmeye gittim. Orayı çektim gösterdim size. Gerçekten çok enteresan bir yapı. İlk camilerden bir tanesiymiş. Oradan ondan sonra Düzce'deki bu Büyülü Köy dedikleri, Azem Köyü dedikleri yere geldim. Oysa ki buranın ismi Davutağa Köyü. Öyle bir olay yokmuş, terk edilmemiş. Burada insanlar yaşıyor. Tamamen uydurma olduğu söyleniyor. Ben de video çekme gereği duymamıştım onunla ilgili. O yüzden videoyu burada tamamlıyorum. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.